Bugün arkadaşımla keskin nişancı modunda bir maç atacağız. Bir sürü kez birinci olduk ama teknik aksaklıklardan dolayı maç gitti. Ama bu sefer inşallah öyle bir şey olmaz. Hızlıca başlayalım. 40 kişi var, inşallah kurmalı gelir. Hadi bakalım. Hedefimiz 6 leş. Çok iyi. Şimdi istedik bizi kafasına göre bir yere atlatsın. Başlayalım. Bu arada kanalıma ilk baştan söyleyeyim bunu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <clears throat> Bu bizim için çok önemli. Hadi başlayalım. Hop hop. 4, 3, 2, 1, 0. Sukula mı? Tamam, sukula atlayalım. Kurmalı mod geldi zaten. <clears throat> Hani bize tetikli, bize hile değillerse tetikçe, yani tetikli sıkamazlar, yani oto sıkamazlar. İnşallah hileye denk gelmeyiz. Araplardan nefret ediyorum zaten. Adamlar öyle bir hile tasarlıyorlar ki yani hileyi de kullanıyorlar üstelik. Paralı da satıyorlar. Nasıl bir şey? Nasıl bir şeysin öyle ya? Skull. İşareti savun, işareti savun. PUBG. Nereye gidiyorsun? Gel buraya M24'ler. Burada bir sürü şey bulurlar.
Ha,
Nereden?
tam karşımda.
Şunu bırak. Geldim yanına. İki tane M24'üm var. Hadi bakalım. Burada M24 var bir tane. Kar var. Kar boştur burada. Şunu sen. Aa, AVM var.
Adamlar burada.
Geldim yardım üst katı. Nerede? Gördüm. Gördüm kardeş seni.
Dur bir bomba atacaklar. Evet.
Dur burada. Şurada, şurada, şurada. Adamsın, çok iyi. Kaç leşin var?
Hiç bakmadım. Daha bir.
Benim de bir, çok iyi.
Karşıdan sıkıyorlar.
Lazım değil şu anda. Adrenalin değil.
Yerde.
Ne?
Yerde.
Alırsın, adamsın. Düşürdün mü?
Oo, o da beni bayılttı.
Yardım.
Dur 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 dur. Gel şuraya, geç şuraya, geç şuraya.
Geçemem.
Seni vurmasın.
Gel.
Kitin var mı?
Var.
Düşürdün değil mi onun?
Düşürdüm de ölmedi.
İşaret. Ay bir AVM'yi bıraktım yoksa. Neyse sıkıntı yok.
8x atıyorum.
Aynen versene. 4x aldım. Nerede 8x almışım? Şuradaki AVM'yi. Şuradaki ezan okunuyor. Yedim. He tava.
Ya ben
İşaret atsana.
sağda.
Saldı olduğunu biliyorum da nerede, hangi? Of, Abuzar uçar ne lan uçar.
Yapma.
HS attı.
Gör.
Görebilsem onun. Aklını alacağım da.
Ölme diyor diyor. Bunu kaldırdılar.
Abuzar uçar. 3x sağ. Görebilsem onu.
Sanki izliyor yani. Kalktığım gibi öbürü öldü. Kalktığım gibi vuruyorlar.
Dur kardeş. Pencereden bakmazsak ne olur? Şöyle bakarsın. Şu evde mi acaba ya? Çünkü kapısı açık.
Lootunu yap kendini. Lootunu yap zaten alan içerisinde.
Abuzar uçar var ya. Kaskımı yok etti ya. Uf. Sokuyor bir de her yere.
O AVM.
Oh çok güzel. Biraz yaralanmış. Buraya 3. seviye yelek bıraktım ha. Biraz.
Bir tane daha 8x var.
Onu alabilirim. Fazlaysa. 3. seviye çanta var, işaret bırakıyorum. Bak işte sargı bezinin yanında.
Geldim.
Heh. Çok güzel. Bunu da buldum. Nerede 8x?
İşaretlediğim yerin karşısındaki evde. Üst tarafta.
Üst tarafta inşallah bulabilirim. Oğlum merdiven nerede?
Burada sırt çantası 3 var.
Bak orada orada işaretledim. Sen neredesin?
Nerede ya?
Burada.
En üstte.
Evet.
Hadi bakalım. 1 2 leşimiz var. Hedef 6. İnşallah alabiliriz. Alandayız, o yüzden kafamız rahat.
Adamı gördüm.
Gördün mü?
Sıkıyor.
İşaret atarsan şeyde.
Şuradaki evde. Birini bayılttım. Onlar da karşıdakine sıkıyordu.
Pencere mi yoksa evde mi?
Evin çatısında.
Hı. Dur. Düşürdüysen adamı kaldır. O bir daha bakmaz. 8x arıyorum ama. Sıktı bana.
Nerede? Çatıda mı, evde mi?
Deniyor hala. Tam görmedim ama.
Düşme.
Bir tane sanki bir el gördüm sıkarken takıldı şeye.
Tamam gördüm.
Adamsın. İşaret atsana diğerini.
Ya kaldırıyor onu. Dur, bana sıkıyor diğeri.
Yine aynı yer mi?
Yok. İki kişi çatışıyor orada. Bak adam şuradaydı.
Oradaysa ben çatıdayım. Arka tarafta kaldırıyor mu?
Şu evdeydi.
Denedi. Denedi, çok pis denedi hem de.
Diğeri de sağdaki çatıda ama var.
Medkit'in var mı? Bana versene.
Dur, bana sıkıyor.
Dur kardeşim.
İyi sıktı bu sefer. Göremedim onu.
Medkit lazım ya.
Dur geliyor.
Bandajım varmış, tamam lazım değil bandaj.
Tamam, birini gördüm şurada.
Dene sen de, ben de buradaki sağa bakayım. Hadi bakalım.
Kit vereyim mi?
Yok lazım değil şu anlık.
Al ağrı kesici.
Ağrı kesicim yok. Sağ.
Sen mi attın bombayı?
Hayır, hayır. Red zone atmış olabilir. Yo, ben atmadım.
Geliyor. Geliyor. Burada burada dur, kapıda dur.
Gördüm. Pingim. Pingim yoksa. Neredesin lan? Şu evin içinde olabilir.
Burada.
Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. AVM, Magnum'u,
AVM'si var o. Bir sıkıyor, diğeri geliyor.
AVM'nin kurşununu verebilirim sana.
Gel, diğeri bir kişi daha var burada. Bahçede. Üste çıktı galiba.
Şunları bir kullanayım. Bandaj ben risk atmayacağım. Şu anda ses almıyorum. Sıktı birine. Ya da biri ona sıktı. Üst katta.
Üst katta.
Gördün mü?
Arkada.
Şurada mı lan? Kadar mı?
Gel burada.
He, ben de orada yeşil bir şey gördüm diyorum.
Sıksana.
Of, ben tabancayla oynayamıyorum. AVM bir sürü mermim oldu. Peki.
Bir kişi daha geliyor. Sıksana.
Nerede? He, botmuş.
Daha enerjim yoktu.
<laughs> Tamam.
Niye? Ha, benim.
6x attım, 4x attım, 3x attım. Bir sürü şeyim var. Şu Toki'dekiler acaba hala duruyor mu? Kaç leşim var ya? Çok iyi oynadın.
5.
5. Oo. Ama ben işte AVM ile oynuyorum biliyor musun? Adam yakına gelince. Sıktı. Nereden sıktı? Şuralardan bir yerden sıktı. Toki'lerde hala adam var ha.
Orada iki kişi var da göremedim.
Toki, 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 Toki. Sis. Sis atılmış.
Ha tamam. Kendimi gördüm. Onlar çatışıyorlar orada.
Gördüm kardeş seni. Hadi bakayım. Çok ince.
Neredeydi?
Tam bak şuradaydı.
Tamam, bir kişi daha gördüm.
Şurada. İşte o çatıdaydı. O evin, o işaret attığım evin var ya, çatısındaydı tam olarak. Ona gittim, bayılttım.
Bir kişi de şurada çatışıyor.
Bir kişi bomba attı. İki kişi bomba attı.
Çatışıyorlar. İnelim, alana gidelim yoksa yetişemeyeceğiz.
Altta mıydı lan? Yok, yanlış görmüşüm.
Gel gel gel.
Oğlum bir de AVM ile sıkmamışım. Ne oluyor, ne oluyor?
Gel. Benle gel.
Şu kulübede bir kişi.
Nerede? Hangi kulübe?
Çıktı.
Bir gördüm. Taşa geçti değil mi? Yok. Aa, çok ince geçiyor.
Yemedi.
Ya kardeş. Çok oyalatıyorsun ha bizi. Hadi bakayım bir tane daha AVM.
Tam karşıda da bir kişi var ha.
Bir tane daha yedi. Düştü düştü, gördüm onu.
İkisi de tam karşıda.
Gördüm gördüm gördüm.
O da yedi bir tane.
Kilimi çaldı.
O da bir tane yedi ama eve gitti. Alanda durma. Durma orada.
Çok açıktayız.
Sen çok açıktasın. Gel bu tarafa doğru.
Ama alana da gitmemiz lazım.
Bu tarafa gel. Sağında adamlar var bak. Birisi kaçıyor.
Çok iyi bir maç. Kaç yaşınlar?
Altı da. Şurada bir kişi. Yemedi. Kulübenin tam arkasında.
Daha yine yiyoruz. Yine yiyoruz. Tokilerden yiyoruz.
Oradan uzak dur.
Gitmeliyiz.
Bak şurada bir kişi.
Nerede? Ha? Tamam. Ağaçta mı?
Karşıdaki evlerde de bir kişi vardı.
Aynen.
Adam ağacın oradaydı. Gel alana doğru girelim.
Şu anda lan bize vuracak gibi. Ağaca da bir taraftan bakıyorum. 5 kişi.
O arkamızdan vuruyor.
Çok yakın sıktı. Gördüm. Gördüm gördüm.
Tamam, ben de gördüm.
Aga son anda sağ kırdı. Yemedi. Yemedi.
Yemedi ya.
Aa, çok oynuyor. 3 kişiler lan.
Tamam, ikisi burada zaten.
Bir tane yedi, düştü.
Ağacın oradaki.
Gördüm gördüm gördüm. O da düştü. İkisi öldü. Bir takım öldü. Kaldı leş.
Şurada <laughs> evin içerisine kaçtı o. Bir kişi kalmış zaten.
Nerede?
Evin içerisinde.
İşaret atsana, şu ev mi?
Evet, duvarın oradaydı.
Ha, orada.
Duvarın oradan köşeye girdi.
10 pilim kaldı. Şunu fulleyim bari. 2 kişi düştü.
Bir kişi kaldı zaten.
Aynen. Gördüm gördüm, burada burada. Bir tane yedi. Bak sis atmış buraya.
Nerede? Dışarıda mı, evde mi?
Gel gel, dışarı çıkmış.
Dur geliyorum dur.
Hadi bakayım. Kaç leşin var?
6.
Benim de 5, 11 leşte. Çok güzel bir maç çıkarıyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz.